Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Add and Delete Anchor Point Tool işleyeceğiz. Nesneler üzerinde değişiklik yapmamıza yarayan araç Add Anchor Point Tool'dur. Yani üzerinde çalıştığımız nesnelerin üzerine ekstradan point yani noktalar eklememizi sağlayarak o nesnenin şeklini değiştirmemize yarayan araçtır. Nereden açıldığına bir bakalım. Araçlar panelimden Pen Tool aracıma geldiğimde mouse'un sol tuşuyla uzun bastığım zaman karşıma bu ekran geliyor. Buradan Add Anchor Point Tool'u seçtiğimde Anchor Point Tool'um açılıyor arkadaşlar. Önceki videolarda nesnelerin noktalardan ve noktalar arasındaki çizgilerden oluştuğunu söylemiştik. Var olan nesnenize farklı noktalar ekleyerek yeni bir nesneye de dönüştürebiliyorsunuz. İşte bu işlemi bu araçta gerçekleştireceğiz. Bu işlemi yapabilmemiz için öncelikle nesnemin seçili olması gerekiyor. Nesneyi Selection Tool'la da seçilebileceğim gibi Add Anchor Tool açıkken de üzerine tıkladığımda seçim işlemini gerçekleştiremiyorum şu an. Bunu yapabilmem için klavyemden CTRL kontrol tuşuna basmam gerekiyor. Kontrol tuşuna basarsam eğer nesnemi seçili hale getirebilirim. Nesnemi seçili hale getirdikten sonra yol üzerinde nerelere noktalar ekleyeceğimi belirleyebilirim. Bir kere tıkladım eklemek istediğim yerlere. Daha sonra Direct Selection Tool'umu seçiyorum ve noktalar üzerinde işlemimi gerçekleştirmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi çalışıyorum. Tekrardan noktalar ekleyebilirim. Direct Selection Tool aracımı seçtim. Eklediğim noktalar aracılığıyla dikdörtgen şeklinin yanı sıra bir yıldız nesnesi oluşturdum.
Siz daha detaylı çalışarak birebir yıldız şekli de elde edebilirsiniz. Add Anchor Point Tool bu şekilde arkadaşlar. Bir de nesnelerimize nokta ekleyebileceğimiz gibi bu noktaları da silebilme özelliğimizin olması gerekiyor. Bunun için de yine Pen Tool içerisinde Delete Anchor Point Tool var. Delete Anchor Point Tool'u seçtiğimde yine işlem yapabilmem için bir kere seçili olması gerekiyor. Öncelikle şu nesnemi ben biraz küçültüp çoğaltayım. Alt tuşuna basarak sürükle bırak yaptığımda nesnemi çoğaltabiliyorum. Biraz büyüteyim nesnemi. Nesnemi büyüttüm. Delete Anchor Point Tool'umu seçtim. Nesnemi seçebilmek için CTRL tuşuna bir kere bastım ve mouse'un sol tuşuna basarak seçim işlemini gerçekleştirdim. Silmek istediğim noktanın üzerine gelip bir kere bastığımda gördüğünüz gibi nokta gidiyor ve şekil değişiyor. Aslında bu Anchor Point Tool'lar Pen Tool'a benziyor. Aradaki tek fark altında bulunan eksi ve artı işareti gördüğünüz gibi. Anchor Tool'lar üzerinde geçiş yapabilmeniz için buradan tek tek seçmek yerine daha hızlı bir geçiş yapmanıza olanak sağlayan bir tuş var. Bunun için ise alt tuşuna basmanız gerekiyor. Alt tuşuna bastığınızda gördüğünüz gibi şu an alt tuşuna basıyorum. Artı işaretli olan yani ekleme aracı çıktı. Alt tuşunu bıraktığımda ise eksi yani silme aracı. Bu işlemi tam tersi olarak da gerçekleştirebilirsiniz. Şu an mesela bastığımda Delete Anchor Tool'umu seçtim. Bu şekilde işlemimi gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nesneler üzerinde ekleme ve çıkarma işlemleri yaparak noktaları arttırıyorsunuz, azaltıyorsunuz. Bu şekilde yeni bir nesne oluşturma şansı yakalayabiliyorsunuz.